Fuar gezimize devam ediyoruz sayın seyirciler. Şu anda da DuPont'un standındayız ve yanımızda firmanın ruhsatlandırma ve geliştirme yöneticisi Ümit Ersöz var. Şimdi Ümit Bey, e, aslında DuPont dünya çapında bilinen bir firma ama biz Türkiye ayağını daha çok merak ediyoruz. Bölgede neler yapıyorsunuz, çalışmalarınız neler? Çiftçilerimiz ve seyircilerimiz DuPont'ta hangi ürünleri bulacak?
Hı hı. E, DuPont e, sizin de bildiğiniz gibi e, tarım ve gıdayla ilgili dünya çapında faaliyetleri olan bir firma. Ülkemizde de çok uzun yıllardır faaliyetleri vardı ama son üç yıldır doğrudan satışa başlamış durumda. Dolayısıyla e, üreticilere, e, bayilerimize, toptancılarımıza aynı zamanda daha yakın bir e, konuma gelmiş olduk. Ve bundan sonra da bu yönde faaliyetlerimiz özellikle üreticiye doğrudan e, ürünlerimizi aktarma yönünde da faaliyetlerimiz artacak.
Peki biraz ürün gamını öğrenelim sizde. Neler bulacağız DuPont'ta biz?
DuPont'un e, tarımsal üretimle ilgili pek çok e, ürünü var, e, bitki koruma ürünleri. Bu bölge için önemli ürünlere bakarsak, Mısır'da e, halihazırda ruhsatlı ve sap koçan kurdu, sap kurdu ve ko- e, koçan kurdu zararlarla mücadelede kullanılan Coragen ilacımız var. E, son yıllarda bu ilacımızı biraz daha yaygınlaştırmak, üreticilere e, teknik bilgileri aktarmayla ilgili teknik faaliyetlerimiz e, devam ediyor.
Peki şimdi dediğiniz gibi mısır e, sonuçta çiftçinin birçok alanda kullandığı bir ürün tohum olarak ama e, bunu nasıl kullanacak, bunu doğru kullanabilecek mi? Bu tip eğitim çalışmalarınız da var mı? Yani sadece satış değil de satış sonrası süreçlerde neler yapılıyor?
E, var. E, mısır tohumuyla alakalı bizim bir e, diğer firmamız olan Pioneer firmasının tohumları bu bölgede geniş çapta kullanılıyor. Coragen ilacımız ise e, mısırda sap kurdu, koçan kurdu zararlarıyla mücadelede kullanılıyor. Dolayısıyla mısır üreticisi e, mısırını yetiştirirken bu zararlarla mücadelede bu ürünlerimizi kullanması gerekiyor her şeyden önce. Tabii ki bunun e, üreticiye teknik olarak aktarılması, e, e, en uygun zamanda ilaçlamanın nasıl yapılacağı bildirilmesi gerekli. Bu yıl e, daha önceki yıllarda da olduğu gibi eğitim çalışmalarımız söz konusuydu. Bölgede seminerler düzenledik. Dolayısıyla direkt olarak üreticilere bu bilgileri aktarma fırsatı bulduk.
Peki biraz da Türkiye piyasasını değerlendirecek olursak nerelere hakimiz, nerelerde yoğun çalışmalarımız var?
Hı hı. DuPont olarak özellikle e, sebze, mısır, pamuk ve bağ bölgesinde, aynı zamanda meyve bölgesinde faaliyetlerimiz e, yoğun olarak devam ediyor. E, bu eğitim, biraz önce bahsettiğim eğitim çalışmaları da yine bu bölgelerde e, ağırlıklı olarak yürütüyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. İyi fuarlar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.